Arkadaşlar, ben Yekta.
Dünyamıza doğru hareket ettiğini açıkladı.
Bugün kuşum, kuş aldık tabii ki arkadaşlar.
Çarpışma kaçınılmazdı.
Burada gördüğünüz gibi limon. Evet, limon böyle çok sevdiriyor bana arkadaşlar.
Dünyanın hani sadece birkaç yılı kalmıştı. Birkaç ay önce kızıl gezegene çarpan devasa bir göktaşı onu yörüngesinden çıkarıp buralara kadar getirmişti.
Erkek bir kuş değil mi baba? Erkek kuşum, burada da televizyon izledim.
Mars'ın dünyayı teğet geçmesi bekleniyordu ama olmadı.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bugün kuşum benimle çok iyi bir alışkanlık aldı arkadaşlar.
Birkaç saniye önce yapılan çarpışma haberi viral oldu ve panik başladı.
Elime de geliyor. Hadi gel sevelim seni.
Durum giderek kötü bir hal alıyordu.
Arkadaşlar durun. Şu an oyun oynuyor.
Mars yaklaştıkça insanları fiziksel seviyede etkilemeye başladı.
Aha ya da elime geliyor. Ben hissediyorum, bir ayağımı koyuyor.
Mars ve Dünya'nın çarpışma simülasyonuyla ilgili yüzlerce video paylaşılmaya başlandı.
Ha. Şimdi oyuna başlıyorum arkadaşlar.
Üstelik hiçbiri mutlu sonla bitmiyordu.
Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ünlü bir blogger takipçilerine ne
Hı, koyun şunları. Lan arkadaşlar bekle. Lan. Dur. Lan. Ne oldu la? Kuşun şu an sesi geliyor. Dur, videonun sesi açmadım. Lan.
şekilde etkiledi.
Hep sen mi beni korkutacaksın?
Tıpkı ayın bazılarının psikolojik ve fiziksel durumlarını etkilemesi gibi Mars'ın beklenmedik ziyareti de insanların tuhaf davranmasına yol açtı.
Hadi oynuyorum arkadaşlar. Şöyle koyacağım arkadaşlar.
Gökyüzü her gece ayın beyaz ışığı ve Mars'ın kızıl parıltısıyla aydınlanıyordu.
Evet arkadaşlar. Bakın nasıl sevdirtiyor.
Birçok kişi bir anda uykusuzluk çekmeye başladı.
Evet limon, seninle bir çekim yapıyoruz.
Bazıları ise artık kendini uykulu hissetmediği için kahve içmeyi tamamen bıraktı.
Tabii ki arkadaşlar, limon mutlu. Baba kuşum niye titriyor?
Mars'ın yaklaşmasıyla insanlar daha enerjik ve daha güler yüzlü oldu.
Korkmuş arkadaşlar.
Ne yazık ki talihsiz birkaç kişi aklını oynattı.
Korkmuş işte ya. Ben ne yapayım?
İnsanlar bu sıra dışı gökyüzünün tadını çıkarmak için evlerinden daha çok çıkmaya başladılar.
Arkadaşlar şu an kuş korkmuş.
Birkaç günün ardından herkes neler olduğunu fark etmeye başladı.
Ben onu böyle çekerim. Baba uzun bir video olacak. Arkadaşlar burada Hugi Wugi var baba.
Gezegenin dünyamıza doğru hareket ettiğini açıkladı.
Hugi Wugi.
Çarpışma kaçınılmazdı.
Altı üstü perdeyi tutuyor. Heh, bileklik de var.
Dünyanın hani sadece birkaç yılı kalmıştı.
Ben gelene kadar oynarım.
Birkaç ay önce kızıl gezegene çarpan devasa bir göktaşı onu yörüngesinden çıkarıp buralara kadar getirmişti.
Oh be.
Mars'ın dünyayı teğet geçmesi bekleniyordu ama olmadı.
En azından video çekiyorum.
Birkaç saniye önce yapılan çarpışma haberi viral oldu ve panik başladı. Durum giderek kötü bir hal alıyordu. Mars yaklaştıkça insanları fiziksel seviyede etkilemeye başladı.
Kara zor tutuyor.
Mars ve Dünya'nın çarpışma simülasyonuyla ilgili yüzlerce video paylaşılmaya başlandı. Üstelik hiçbiri mutlu sonla bitmiyordu. Ünlü bir blogger takipçilerine neler olacağını görmek ister misiniz diye sordu ve anlatmaya başladı. Dünyanın yüzeyinin neredeyse tamamı suyla, Mars'ınsa kum ve kayalarla kaplıdır dedikten sonra odanın ortasına büyükçe bir karpuz koydu. Daha sonra bu karpuza doğru bir bowling topu attı ve bum! Mars'ın boyutu ayımızınki kadar oldu. Çok geçmeden uydumuzun yörüngesine girecek ve gezegenimizin manyetik alanını etkileyecek. Böylece taşkınlar, hortumlar, Tsunamiler ve güçlü fırtınalarla mücadelemiz göç etmeyecekler. Kuzey ışıkları ise felaket yaşanana kadar dünyada yeterli kaynak olduğu için kimse gezegenin sorunlarıyla uğraşmıyor.
Aa.
Kıyafetler, yemek, arabalar, yatlar, kısacası her şey değerini kaybedip bedava hale geliyor. Dünya çapında her gün devasa sokak partileri yapılıyor. İnsanlar son anlarını huzur ve uyum içinde geçirmeye karar vermiş. Bu küresel facianın karşısında insanlar hiç olmadıkları kadar birleşiyorlar.
Arkadaşlar. Hehe.
İnsanlar çarpışma tarihinde devasa bir rock konseri planlıyor.
Şun.
Daha güzel geliyor. Ne dersiniz? Herkesin yiyecek, dans edecek, eğlenecek ve güzel müzik
Arkadaşlar çok sıkıcı olacak. Kaya ağzımda. Ağzımda istiyorum. Ah. Ağzımda tutuyorum arkadaşlar kamerayı.
Vestel'den Beyaz Eşya Show başlıyor. Buz iddiasıyla
Arkadaşlar burada sıkıcı bir video olacak. Kusura bakmayın.
vay vay vay, pastalar da tarz olmuş. Wi-Fi özelliğiyle Vestel Show
Limon.
Evde işler. Güneşin duyu teknolojisiyle Vestel yine şovda. Hijyenik aile
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Siz de videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de.
İnternette popüler olan en ilginç görüntüleri izleyeceğiz.
Bu arada bildirim yok ha.
Hazırsanız hemen başlayalım.
Bildirim de yok arkadaşlar. Bu arada hoşçakalın ve bay bay.
Burası Texas.